Arkadaşlar merhaba. Bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün videoda ne çekeceğiz biliyor musunuz? Recep abiye soru çekiyoruz. Bakalım ne soralım. Sen şişko musun diyeceğim ben ilk. Ha şöyle. Sen şişko musun desem yeter.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım?
Sana adam mısın diye soracağım ilk.
Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım. Bırak! Boşuna çaba sarf etme. Hey!
Allah'ım arkadaşlar boş kaldı.
Bak beni bağırttırıyorsun, gördün mü internet ortamında? Boşuna çaba sarf etme.
Ne haber, nasılsın? Merhaba.
Hadi oğlum.
Hı hı. Hı hı. Hı. Sence?
Sence? Sence olur mu? Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu? Olur mu ya böyle bir şey? Mantık çerçevesinde mi? Biraz yani böyle soruları yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağın ucundan çıkan şeyi bir duy be.
Arkadaşlar bugün video kısa olacak. Ona göre lan. Zurt. Vosvos dedi arkadaşlar. Onu hemen açıklayayım. Vosvos bir arabadır. Ama çok eski bir araba.
Sıkıldım.
Çok eski. Bir araba türü.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Aa, aklıma gelen. Sen yapmasın. <laughs>
Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya.
Selam.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Gözlerinin feri kaçmış. O bilgisayar oyunlarını azalt. O oyunları azalt. Öyle takılıp da o dünya bu dünya dere bayır koşmayın. Dere bayır koşmayın. Neymiş efendim? Puan alacakmış da seviyesini belirleyecekmiş de efendim Warrior mıymış da Kingdom mıymış?
What?
Bırakın ya. Yok kuşa bineceğim de öteki haritaya uçacağım.
Ateşçiydim.
Bırakın bunları ya. Bırak. Dere tepe bayır koş, iki tane canavar bayılt. Bu ne ya?
Ne yapayım diyeceğim arkadaşlar. Ne yapayım diye bir soru soracağım. Ne yapayım?
Dikkatli ol. Dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum.
<laughs>
Tehlikeli sulardasın yavrum. Dikkat et. Aklını başına topla, pür dikkat kesil. Tamam mı koçum?
Aha ha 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 yazacağım.
Olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Kesinlikle bu dediğin kabul olmaz. Asla kabul edemem.
Neden ki bu?
Olmaz.
<laughs> Sana bir soru.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun?
Sence?
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Hmm, aldım. Aldım.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol. Sence? Sence olur mu?
Bence ona çıkar.
Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu? Olur mu ya böyle bir şey? Mantık çerçevesinde mi?
Bence çıkar piyango.
Biraz yani böyle sorular yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağın ucundan çıkan şeyi bir duy be.
Sen kime şekil yapıyorsun diyeceğim.
Hadi oğlum. Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım. Sen beni neden bekletiyorsun lan? <laughs> Gülünç olma ya.
Arkadaşlar oyun nasıl bu arada yoruma yazın.
Gülünç olma ya.
Bu şu anki anın videosu.
Beni güldürdün Allah da seni güldürsün. <laughs>
Ona göre. Yani ben bu videoyu çektiğimde yirmi bir Aralık Salı günündeyim. yirmi bir Aralık Salı günündeyiz. Yani, yani
Hadi oğlum.
İnsan nasıl sıçar? <laughs> Sizin merak ettiğim sorulardan bir tanesi.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Dikkatli ol. Dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum. Tehlikeli sulardasın yavrum. Dikkat et. Aklını başına topla, pür dikkat kesil. Tamam mı koçum?
Ne yapayım? Seni hiç alakadar etmez.
Sıkıldım. Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul.
Şey çok komiksin gerçekten.
Dön, başka nerede problem var?
Çok salaksın.
Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Yo Brawler.
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim?
Arkadaşlar görüşürüz.
Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim?
Gençler görüşürüz ve bay bay.
Ne diyeyim? Bilemedim.